Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere Huobi borsasının düzenlemiş olduğu ve on dolar kazanacağınız e, kampanyayı sizlere anlatmak istiyorum. Sizlerden tek isteğim videoyu arkadaşlar sonuna kadar izlemeniz. Videolar izlenmediği zaman bize sorular geliyor. İnanın ki arkadaşlar çok yoğunuz. Yani bu yoğunlukta cevap veremiyoruz. Yani bizim derdimiz sizlere arkadaşlar yardımcı olmak ama gerçekten ihtiyacı olan insanlara yardımcı olalım istiyoruz. Yani videoda bahsetmediğim nokta olursa zaten şunu derseniz, hocam videoyu izledim ama şu noktaya atlamışsınız, yardımcı olur musunuz derseniz zaten ben size yardımcı olurum. Ee, videoyu dediğim gibi sonuna kadar izleyelim. Bütün noktalarına değineceğim arkadaşlar. Ee, şimdi e, hemen burada e, tanıtıma geçmeden arkadaşlar burada yeni gelen arkadaşlarımız için birkaç bilgilendirme yapalım. Gerçekten bugün arkadaşlar herhalde dünden bu yana kırk e, üye geldi kanalımıza. Çok güzel bir şekilde büyüyoruz. on bine doğru gidiyoruz. Yani bu kanalı bin kişiyken, yüz kişiyken takip eden bakın tanıdıklarım var burada. Çok e, gerçekten farklı bir duygu. Yani yüz kişiden hatta on kişi olduğum zamanları konuştuğum insanları hatırlıyorum arkadaşlar. Şu an on bine doğru gidiyoruz. Sizlere bir söz vermiştim. Kanalım büyüdükçe arkadaşlar yatırımsız kazanç sistemleri artacak demiştim. Borsalarla görüşmelerimiz artacak demiştim. Size güzel e, kampanyalar getireceğiz demiştim. Ve sözümü tutuyorum arkadaşlar. Burada sizlere de büyük iş düşüyor. Onu da belirtmiş olayım. E, en son O K X borsasından ciddi rakamlar kazandık arkadaşlar. İnşallah Huobi borsasından da kazanacağız. E, yani on dolar alacaksınız ama arkadaşlar görev çok zor değil. Görevi ben arkadaşlar videoya giriş yaptığımda, Huobi'yi tanıtmaya giriş yaptığımda anlatacağım. Şu an birazcık yeni gelen arkadaşlarımız için bilgilendirici arkadaşlar birkaç noktaya bahsetmek istiyorum. En önemlisi tabii ki Telegram gruplarımız. Kanalımıza yeni gelen bir arkadaşımız arkadaşlar Telegram sohbet grubumuz var. Buraya katılabilir. Buraya katılıp sohbet edebiliyorsunuz. üç bin iki yüzden fazla kişi var burada. Merak ettiğiniz soruları burada sorun arkadaşlar. Cevap alamazsanız bana zaten arkadaşlar yazarsanız cevaplarım ama dediğim gibi sohbet önceliğiniz olsun. En önemli grubumuz, hep söylüyorum, Telegram duyuru. Neden? Arkadaşlar sistemlerle alakalı, buradaki bütün sistemlerle alakalı gelişmelerin hepsini Telegram duyuru grubumda paylaşıyorum. Ee, gelip ne yaparsınız burada? Ee, bir ödeme kanıtı olur, görür, görebilirsiniz. Daha sonra sistemde arkadaşlar sorun olur, bunu burada görürsünüz. Veya ne tür içerik paylaşacağım önceden bilgilendirmesini görebilirsiniz. Ee, sistem ödeme yapmaz, bunun bilgisine buradan ulaşırsınız. O yüzden çok önemli. Hatta YouTube kanalımızda olmayan birçok içeriğinde videosu arkadaşlar e, duyuru grubumuzda ve bana ulaşacağınız Telegram admin var. E, videonun açıklamalar kısmında hepsinin linki var zaten. Benim adımı kullanarak sizden para isteyenler olursa kesinlikle kimseye para göndermeyin arkadaşlar. Dikkatli olun. E, Bu tarz borsa airdropları gelecek. Görüşüyoruz arkadaşlar, emin olun. Yani ben sizler için çabalayan bir insanım. Yani ben burada şov derdinde de değilim arkadaşlar. Benim şov yapmadığımı gerçekten has takipçilerim bilir. Ee, gidip başkası gibi video çekip kendi parama bakan bir insan değilim. O yüzden bilin, sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çok güzel içerikler geliyor. Binance bakın üzerinden Trust Wallet e, arkadaşlar T V T token anlattık. E, yakında çok merak edilen PancakeSwap videomuz gelecek. Bunları da söyleyeyim. E, bir de arkadaşlar bakın çok önemli bir noktaya değineyim. Sizleri samimi gördüğüm için söylüyorum. Ben yatırımı sistemde tanıtıyorum. Konuyla biraz alakasız, kusura bakmayın. Yatırımı sistemde tanıtıyorum. Arkadaşlar çoğu sponsorlu oluyor. Sponsorlu olmayan da var. Bakın ben her sistem sponsorlu demiyorum. O yüzden benim tanıttığım her yatırımlı sisteme yatırım yapmayın. Bana sorun arkadaşlar özelden. Gelip hocam yatırım yapayım mı diyeyim. Ben zaten size yatırım yapın diye her sisteme dediğimiz gördünüz mü arkadaşlar? Duydunuz mu? Hep uyarırım sizleri. Ee, ben de sonuçta bu işten para kazanıyorum. Bu işi kim yapsa arkadaşlar, size gelip şöyle bir teklif yapsa adam. Yani video çek sana elli dolar, yetmiş dolar, yüz dolar veya iki yüz dolar. Bu tabii ki sizin kalitenizle alakalı bir şey. Yani burada bu işi yapmayacak yoktur. Yani yapmam diyenler arkadaşlar boş verin. O yüzden ben de bu işten para kazanıyorum, tanıtım işinden. Ee, o yüzden lütfen her yatırımlı sisteme yatırım yapmayın. Paranızı arkadaşlar buralarda harcamayın. Bu kanal tanıtım kanalı. Bakın açık bir şekilde tanıtım kanalı. Her şeyin tanıtımı olabilir. Bahis hariç bakın. O yüzden ben bir sistem tanıttım mesela. Aa, Numan Hoca tanıtmış, yatırım yapayım. Bunlara lütfen dikkat edin. Yatırım e, kolay kolay yapmayın. Bana sorun. Ben okey verirsem yatırın arkadaşlar. Bu kadar basit. E, peki bundan sonra nasıl içerikler gelecek? PancakeSwap videosu gelecek arkadaşlar. Daha sonra yeni çıkan madencilik sistemi var. Yatırımlı ve yatırımsız kazanç var. Çekim de yapabiliyorsunuz. O e, videoyu kesin izleyin arkadaşlar, madencilik sistemini. E, sonra yatırımsız ve yatırımlı içerikler de gelmeye devam edecek duruma göre. Şimdi bunlardan bahsettikten sonra zaman kaybetmeden hemen geçelim. Arkadaşlar Huobi'nin normalde girişi bu değil ama kampanya özel e, sayfa girişi bu. Peki kampanyadan kimler faydalanabilir? İlk olarak tabii ki bu çok sorulacak. Arkadaşlar kampanyadan yeni üyelerin hepsi faydalanabilir, bu bir. İkincisi, peki hocam ben eski üyeyim ama hiçbir şekilde K Y C yapmadım. Bu, bu arkadaşlarımız da faydalanabilir. Mesela bakın sisteme kayıt olurken e, buraya ülke yazıyorsunuz. Şu aşağı telefon numarası, şifre giriyorsunuz. Daha sonra kaydola basıyorsunuz. E, bu şekilde kayıt işlemini yaptınız mesela. Ondan sonra sisteme hiç girmediniz. Kimlik doğrulamayı hiç yapmadınız. Bu arkadaşlarım da faydalanabilir. Ama siz arkadaşlar sisteme kayıt olup e, kimlik doğrulama kısmına ad soyad bilginizi girdiyseniz, bakın bu çok önemli. Ad soyad bilginiz varsa bir daha kayıt olamazsınız. Yani ad soyad bilginiz olmayacak. K Y C doğrulamayı birazdan göstereceğim. E, ad soyad kısmı boşsa sıkıntı yok. Ne demek istediğim anlaşılmıştır. Yeni kayıtlar faydalanıyor ve daha önce Huobi'ye kayıt olup kimlik doğrulama hiçbir şekilde yapmayan bütün arkadaşlarım bu kampanyadan faydalanabiliyor. Peki etkinlik ne kadar sürecek? Arkadaşlar etkinliğin süresi tam bir ay. Bakın ayın birinde başlayacak, yirmi sekiz Şubat'ta bitecek.
O araya kadar istediğiniz süre zarfında yapın. Bakın size herhangi bir zorlama yok burada size. Ödüller ne zaman dağıtılacak? Şimdi ödüller birazcık uzun süre olabilir. Ayın yirmi sekizinde bitti arkadaşlar. Ondan sonra ilk iki hafta içinde hesabınıza yatar paranız. Yani Mart ayının ilk iki haftasında. Bakın lütfen bunları sormayın bir daha. Hocam ne zaman gelecek? Arkadaşlar hemen gelmez. Yani siz ya kampanya yirmi sekizine kadar devam edecek. yirmi sekizine kadar istediğiniz bir zaman aralığında yapın. yirmi sekizinden sonraki iki hafta içinde, bu iki hafta da olabilir, ikinci hafta da olabilir. Hesabınıza on dolarınız yatar, çekersiniz. Bunu bu şekilde belirteyim. Peki kampanyaya katılım şartı ne? Arkadaşlar çok basit. E, O K X'teki gibi yüksek değil. O K X borsasında da güzel kazandık. Ben orayı eleştirmiyorum. Arkadaşlar burada katılım şartı yüz dolarlık hacim yapmak. Bu yüz dolarlık hacimi ister on dolarla yapın, ister beş dolarla yapın. E, isterseniz yüz dolar atıp bir kez yapın, yeterli. Paranızın içeride kalmasına gerek var mı? Yok. Paranızı istediğiniz zaman bakın. Al satı yaptınız değil mi arkadaşlar? yüz dolarlık hacme ulaştınız. Direkt paranı çek. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Paranın içeride kalmasına gerek var mı? Yok. İçeride de kalabilir. Sıkıntı yok. Ödülün gelirse toplu çekersin. Ee, içeriye paranı at, dolara çevir. Ödülün gelince onu da dolara çevir arkadaşlar. Sonra istediğin bir kripto parayı al, çıkış yap. Videomuzda zaten sizlere nasıl yapıldığını para yatırıp anlatacağım. Bakın bilen arkadaşlara lafım yok ama saygı önemli arkadaşlar. Bilmeyen insanlar çok. Şimdi siz e, biliyorsunuz ama sürekli yeni insanlar geliyor. Kripto parayı araştıran insanlar oluyor. Onlara benim e, yapılışını anlatmam gerekiyor. Zaten bizim kanalımızı izleyen insanlar genelde yabancılık çekmez. Çok rahat bir şekilde görevleri yapar. Bunu da belirtmiş olayım. Bir de arkadaşlar e, şunu da söyleyeyim. Bu önemli. E, Huobi borsası arkadaşlar e, gerçekten Türkiye'ye çok önem veriyor. Neden arkadaşlar? Türk vatandaşlar gerçekten kripto para sektöründe şu an ilk sıralarda. E, sürekli arkadaşlar alım yapılıyor, satım yapılıyor. Yani o yüzden e, Türkiye pazarına çok önem veriyorlar ve yakında e, bu ne zaman olur bilmiyorum. Arkadaşlar buradaki komisyon ücretlerini de çok inanılmaz bir derecede düşürebile-, düşürecekler. Kullanabilirsiniz. iki bin on üç yılından beri aktif olan bir borsa. Hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Bunlar büyük borsalar. Bakabilirsiniz zaten. E, işlem hacimleri çok yüksektir. Şimdi bunları söyledik. Nasıl kayıt oluyorsunuz? İster telefonla, ister e-postayla. Hangisini istiyorsanız arkadaşlar. E, mesela telefonla kayıt olmak için şuradan Türkiye'yi seçtiniz. Sıfır, bakın burada sıfır sıfır doksan yazıyor. Şuraya başında sıfır olmadan telefon numaranız. Arkadaşlar şifrenizi yazıyorsunuz. Bakın iki kez şifre yazıyorsunuz. Sonra şuradan kaydola. Ben sizin için şimdi bir tane arkadaşlar e, böyle bir hesap açacağım. E, sahte bir hesap. Onun üzerinden nasıl kimlik doğrulama falan yapılıyor onu anlatacağım. Sonra da asıl hesabıma giriş yapıp görevi yapmaya çalışacağım. Şimdi bir kayıt olalım hemen. Evet dostlar, e, kayıt işlemini yaptıktan sonra e-postanıza bir kod gelecek diyor. Hemen kodu şuradan alalım. beş yüz doksan beş sekiz yüz seksen yedi.
Evet, bunu bu şekilde girdikten sonra arkadaşlar şu an kaydım tamamlandı. Ee, bizi hesaba yönlendirecek. Evet, şu an hesaba bu şekilde giriş yaptık. Bakın böyle bir ekran açılacak. Arkadaşlar ilk olarak kimlik doğrulamamız şart. Dediğim gibi yeni kayıtlar ve arkadaşlar e, eskiden kayıt olup hiçbir şekilde kimlik doğrulama yapmayan herkes faydalanabilir. Kimlik doğrulama yapanlar faydalanamıyor. Onu da söylemiş olalım. Şimdi ilk olarak kimliğimizi gelin nasıl doğruluyoruz anlatalım. Ee, bilmeyen arkadaşlar için kimlik doğrulama kısmı var arkadaşlar. Buraları geçebilirsiniz. Bilen arkadaşlarım hızlıca geçsin. Zaten yapabiliyorlar. Benim amacım burada bilmeyenlere yardımcı olmak. Bakın ikametgah belgesi kullan veya kimlik kartı. Kimlik kartını seçtiniz. Duyuruk Türkiye. İşte bakın daha önce buraya bakarsanız ad soyadınız yazıyorsa zaten bu kimlik onaylanmışsa yapamazsınız. Zaten boş olur yeni üyeler için veya eskiden kayıt olup hatırlamayanlar buraya baksın direkt. Ad soyad, doğum günü seçin arkadaşlar buradan tarihle birlikte. Sonra cinsiyet, ikamet edilen ili seçin, ilçeyi, ikamet edilen ilçeyi seçin. T C kimlik numaranız arkadaşlar. Yeni kimlik, eski kimlik. Şimdi ben bunları sallayacağım şöyle. Şimdi Adnan yazalım. Ne diyelim? Adnan Bal yazalım arkadaşlar. Şöyle doğum tarihini bir seçeyim. Şu e, soldaki ok arkadaşlar e, yılı seçiyor direkt bakın. Kaçlı olsun? doksan birli olsun. Şöyle seçelim arkadaşlar rastgele. Cinsiyet erkek olsun. İkamet edilenin Adana olsun. E, ilçe Aladağ olsun. T C kimlik numarası seç yazayım arkadaşlar. iki yüz seksen yedi yirmi beş kırk sekiz doksan altı otuz iki olsun. Eski kimlik. Evet, burada bir seri no istiyor. Seri no nasıl hatırlamıyorum. Şöyle yapalım. Bakalım olacak mı? Ne diyor? altı mı diyor? Şöyle yapsak. Şunları silelim öğeyi falan. Ben salladığım için arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar bu şekilde seri no'yu girdim sallayarak. İleri diyelim. Göstermelik yapıyorum tabii ki bunu. Evet, burada temel bilgi kimlik doğrulaması e, geçersiz diyor. Bunun sebebi arkadaşlar e, algılıyor mu o kadar ya bilmiyorum da. Şimdi arkadaşlar sizlere daha iyi yardımcı olmak için burayı yapayım istedim ama e, demek ki kimlik bilgilerini algılıyor. E, burada doğru bir şekilde girin, hatalı girmeyin. E, ileriye bastığınızda ikinci adıma geçer, geçirir sizi. E, onaylandı yazıp belge yükleme. Burada kimliğinizin önünü ve arkasının fotoğrafını ister. Çekin arkadaşlar. Telefondan da yapabilirsiniz. Kimliğinizin önünün arkalı fotoğrafını çekin. E, bu şekilde e, buraya yüklersiniz çıkan kısma. S M S doğrulama, telefon numaranızı falan doğrulamanızı ister. Telefon numaranıza e, yaz yazmanızı ister. Ve son olarak şu adım. Burada ne geliyor bilmiyorum. Ben çok önceden yaptım. E, kimliğiniz onaylandığında burada onaylandı yazar. Yaz onaylandı işlemi bittikten sonra son kısma geliyoruz. Neydi görevimiz arkadaşlar? Burada yüz dolarlık hacim yapmak. Bakın yüz dolarlık hacim. Şimdi yüz dolarlık hacimi nasıl yapabilirsiniz? Sizlere anlatayım. Mesela arkadaşlar elinizde on beş dolarınız var. on beş dolar olan birisi tam yedi kez işlem yapmalı. Neden? yedi kez işlem yaparsa yüz beş dolar yapar, oluşur. Ama altı kez yaparsa doksan dolar olur, olmaz arkadaşlar. Mesela on dolarınız var, on kez yapın diyeceğim. on kez yapmayın. Neden? Çünkü on kez yapıyorsunuz, birazcık da kesinti alınıyor. Çok az arkadaşlar o miktar. on kez yapıp bir kez yaptığınızda on doların aşağısına iner bakiyeniz. Yani yüz dolara ulaşamazsınız. on dolar olanlar on bir kez yapsın. Ama burada en mantıklı olan zaten paranızı çekebiliyorsunuz. Yani az çok demeyin arkadaşlar. Yani buradan para kazanırken şunu demeniz çok yanlış olur. Hocam ben on dolar için uğraşamam ama hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yani kimliğiniz onay değilse hemen kimliğinizi onaylatın. Gelip arkadaşlar hemen ee, mesela ben nasıl yapacağım onu söyleyeyim. Arkadaşlar elli dolar yatırıp üç kez yapsam yüz elli dolar yapar. Şimdi peki nasıl yapacağız bunu? Kendi hesabıma gireyim isterseniz. Bunu kendi hesabım üzerinden sizlere aktarayım nasıl yapacağınızı. Şimdi arkadaşlar kendi hesabıma girince bakın kimlik doğrulama kısmına kimlik doğrulama tamamlandı yazıyor. E, bu önemli. Şimdi burada öncelikle para yatırma işlemi var. E, onu beraber inceleyelim. Bakiye kısmına bakalım. Ben de uzun zamandır arkadaşlar hesaplamıyorum. E, borsa hesabı diyelim. Evet. Şimdi burada arkadaşlar e, yatırım yapacağız borsaya. E, borsaya neyle yatırım yaparsınız? İstediğiniz kripto parayla. İster, ister Tether yapın arkadaşlar. Ya bu tamamen size kalmış. Tether'le de yatırım yapabilirsiniz. Onun harici nelerle yapılabilir? E, burada B T C var. Şu H U S D arkadaşlar Huobi'nin doları. Ethereum, E O S bildiğiniz arkadaşlar borsa zaten. Mesela genellikle ne kullanılıyor? L T C olabilir. E, burada Dash var, Z E C var, Neo var. E, hepsi var yani. Böyle bakın aşağı doğru. Hangisi sizde varsa onunla yatırım yapın. Ama elinizde elli dolar varsa arkadaşlar atın. elli beş dolar daha iyi olur. İki kez yapıp direkt yüz dolar yaparsınız. O yüzden diyorum. Veya isterseniz direkt yüz küsur dolar atın. Tek işlem yapın. Şimdi ben neyle yatırım yapacağım? Ona bir arkadaşlar belirleyeyim. Evet arkadaşlar şu an ne yapıyoruz? Buradan ben Litecoin'i bulmak istiyorum. Litecoin yatırımı yapmak istiyorum. Ee, elimde Litecoin olduğu için. Hemen bunu bulamadık. Burada illaki arama yeri var. Bakın şurada ara yeri var. Buraya L yazalım. Evet, L T C direkt çıktı bakın. Şurada yatırma var. Yatırmaya tıklayalım arkadaşlar. Evet, L T C. Yatırım adresi gönder.
Yatırım adresini arkadaşlar bakın adamlar çok güzel bir şey yapmış. Ee, telefon numaranıza gönderiyoruz diyorlar. Yani bu gerçekten önemli bir şey. Şöyle şunu yapalım. otuz gün boyunca istiyorsanız bunu görmeyebilirsiniz ama olsun bence. Buradan kolay kolay da kimse paranızı çalamaz yani onu fark ediyoruz aslında. Şöyle onayla yapalım. Hemen arkadaşlar telefonuma, gerçi buraya da geldi. Telefona da bir bakalım. Evet, telefonuma da arkadaşlar baktığım zaman aynı mı diye bir kontrol etmek istiyorum. Son dört tanesi telefonuma, size de öyle gelir. A, P, E, F diyor. Evet doğru. Şimdi kopyala diyelim. Kopyaladıktan sonra arkadaşlar ben Kriptinator cüzdanını kullanıyorum yıllardır. Ee, yakında bunun da bir tanıtımını yaparım sizlere. Şuraya bir adres diyor. Bir tavsiyede bulunuyorum arkadaşlar. Bazen bir telefonunuza, bilgisayarınıza virüs bulaşabilir. Virüsler adresleri e, arkadaşlar e, otomatik de- değiştirebiliyor. Daha önce ben musluk sistemlerini kullanırken bu sürekli yan sekme açılan sistemleri e, tanıtıyordum, hatırlayın. Ondan sonra bıraktım. Birkaç sıkıntı yaşadım. E, adres değiştiriyordu. Bakın A P E F. Burada bir sıkıntı yok. E, tele, bilgisayarımız e, temiz çok şükür. Buraya ben mesela arkadaşlar şu an bir Litecoin ne kadar yapıyor? E, yüz küsür dolar. Şöyle mesela sıfır nokta dokuz yapsak ne kadar yapıyor? yüz on yedi yapıyor. Bunu birazcık daha azaltayım. sıfır nokta sekiz yapayım. yüz dört. Evet, bu yeterlidir. Gönderelim arkadaşlar. Sonra kod gelecek. Hemen şuradan ben kodu da yazayım. Evet, burada Kriptinatör'de bakın kod geldi arkadaşlar. sıfır seksen sekiz iki yüz otuz beş. Evet, kodu da onayladım. Gördüğünüz gibi gönderme işlemim tamam. Ee, gelip gelmediğini zaten buradan bakiye kısmına gelip borsa hesabı, yatırma ve çekme. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar e, yatırım geldiği zaman bunun yukarıda B T C değeri yazar. Yani yattığını anlayabilirsiniz veya aşağı inip L T C'yi aratın, gelip gelmediğini görürsünüz. Şimdi bekliyoruz. E, şu an hesabımda sekiz nokta yirmi beş dolarım var. E, bir on on beş dakika bekleyelim arkadaşlar. Ben bekleyeyim. Daha sonra devam edeceğim. Geldiği zaman da görevi hemen yapıp bitirelim. Evet arkadaşlar, şu an hesabımdayım. E, hesabıma baktığınız zaman burada üç yüz otuz dört bin Satoshi e, görüyorsunuz. Tabii ki ben Bitcoin yatırmadım ama burada borsalarda genelde Bitcoin karşılığı gözükür. yüz on üç dolar var. E, bakın ne demiştim videonun başında size. Huobi borsası Türk kullanıcılara e, arkadaşlar değer veriyor. Burada T L ile alsat kısmı var. T L yatırma çekme. O yüzden önemli, yani borsayı kullanabilirsiniz T L işlemlerde olduğu için. Buralara tabii ki değinmeyeceğim. Şimdi peki nasıl alsat yapıyoruz? Burada borsa kısmı var, spot işlemler. Kimlik doğrulamanız olduğunda yapın arkadaşlar bunu lütfen. Buradan borsaya tıklıyorsunuz.
Evet, e, tıkladıktan sonra arkadaşlar benim elimde L T C var. Bu L T C'yi e, neye dönüştüreceğim? Ben e, ister dolara dönüştürürüm, ister Bitcoin'e dönüştürürüm arkadaşlar. Tamamen bana kalmış bir durum. Bakın şöyle göstereyim. L T C yazdım. L T C yazınca L T C ile dört işlem çıkıyor. U S D, U S D T yani Tether, e, H U S D T e, bu arkadaşlar e, Huobi'nin doları. İster L T C, B T C işlemi yapıyorsunuz, isterseniz L T C, e, H T işlemleri yapabiliyorsunuz. E, buradan mesela ben U S D T'yi seçeceğim arkadaşlar. E, bakın yüz e, küsür dolar yatırdığım için bir işlem yeterli benim için. Mesela siz elli küsür yatırırsanız elli bir elli iki dolar iki kez yapın işlemi, yüz dolara geçsin. Bakın bir işlem nasıl yapılıyor hemen anlatayım. Buna tıkladım. Evet, bunu tıkla, buna tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın satın al veya sat kısmı var. Benim L T C'yi satmam gerekiyor. Bakın zaten şurada yazıyor. Kullanılabilir bakiye sıfır nokta sıfır sekiz. Ben size iki işlem anlatayım. Siz bunu sürekli yapın böyle. E bakın buraya geldikten sonra arkadaşlar şuradan piyasayı seçin. Piyasa o anki kurdan satma demek. Bütün borsalarda böyledir bu. Şunu yüzde yüze getirin. Bakın yüzde yüze getirince elimdeki sıfır nokta sıfır sekiz L T C e, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar satılacak. Hemen sat diyorum. Bakın şu yanda sekiz nokta yirmi beş vardı. Sattıktan sonra yüz dört dolarlık yüz on iki dolar, yüz on iki küsür etti. E, bu bir işlem. Peki ben bunu arkadaşlar ne demiştim videonun başında sizlere? İstediğiniz zaman çekin paranızı. Beklemesine gerek yok. Bununla tekrar L T C alayım arkadaşlar. Bunu cüzdanıma, e, kullandığım cüzdana göndereyim istiyorum. Hemen buradan e, bu sefer ne yapmamız gerekiyor? Elimizdeki yüz on iki dolara, benim önceden sekiz dolarım vardı. E, bunun hepsini ne yapmam gerekiyor? Piyasayı seçip L T C satın almam gerekiyor. Bunu yüzde yüze getirdim arkadaşlar. Buradan satın al L T C yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar L T C'yi aldım. Şu an bakın iki işlem oldu. Bakın hep geçiyor arkadaşlar. Daha demin burası yüz on iki dolarken şimdi satın aldığım için buraya geçti hepsi. Şu an hesabımda sıfır nokta seksen beş küsür L T C var. Bu iki işlem oldu. Sonra ne yaparsınız üçüncü işlemi yapmak için? Yine arkadaşlar bunu tabii ki hesaplayın dolar miktarlarını. Ee, yine piyasayı seçtikten sonra yüzde yüze getirip arkadaşlar sata bastığınız zaman e, elinizdeki L T C satılır. üç işlem olur ve elinizdeki L T C'nin dolar karşılığı yana geçer. Sonra bu şekilde e, elinizdeki bakiyeye göre yüz dolar açacak şekilde yapın. Daha sonra ben bu parayı arkadaşlar asıl kullandığım cüzdana çekmek istiyorum. İşlem bitti. Tutmanıza gerek yok parayı. Şuradan yatırma ve çekme var arkadaşlar. Buraya gelip yani buraya kadar zaten anladığınızı varsayıyorum. İsteyenler izlemez, isteyenler izler. E, buradan arkadaşlar elimdeki L T C'yi şöyle bir L T C yazalım şuraya. L yazınca çıkması gerekiyor. Evet, birazcık yavaş borsa nedense ve benim internetimden de kaynaklı olabilir. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar şurada çekme kısmına tıklayıp L T C var. Adres yazın diyor. Buraya adresimi yazacağım arkadaşlar. Aşağıya para çekme tutarı bakın. Hepsi yapıyorum. Komisyon çok düşük. yüz bin litoshi alıyor. Ee, bayağı düşük arkadaşlar. Şuraya adresimi de yazayım. Çekeyim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar. Çekimimizi de gördüğünüz gibi yaptık. Ee, iki dakika olmadı. Direkt hesabıma düştü. Ee, şimdilik anlatacaklarım bunlar. Çekim yaparken sizden mail onayı, telefon onayı ve arkadaşlar Google iki F A onayı sorar. Ee, onları zaten kimlik doğrulama yaparken sizlere e, yaptırıyorlar. E, bu şekilde çekimimizi de yaptık. Başka arkadaşlar anlatacağım bir şey yok. E, dediğim gibi sisteme yeni kayıtlı üyeler ve daha önceden kayıt olup kimlik doğrulaması yapmayan üyeler e, katılabiliyor. E, katılım şartı yüz dolarlık hacim yapmak. E, ödüller e, ne zaman dağıtılıyor? E, öncelikle kampanya otuzunda yirmi sekizinde bitiyor. E, Şubat yirmi sekiz çektiği için arkadaşlar. Ödüller de e, yirmi sekizinden sonraki iki hafta içinde, bu iki hafta biterken de olabilir, bir ilk hafta da olabilir. Tamamen o anki borsanın durumuna bağlı hesabınıza yatacak. Gelirsiniz bakiye kısmına bakarsınız, orada görürsünüz arkadaşlar dolar olarak. Onu e, kripto paraya çevirirsiniz, istediğiniz kripto paraya çekersiniz. Anlatacaklarım bunlar. Videonun altında e, link olur. O linkten girmezseniz arkadaşlar ödül alamazsınız. E, inanmayanlar deneyebilir. E, ödül alırsa yanıma gelsinler arkadaşlar. E, herkese çok teşekkür ettim. Kolay gelsin. Bol kazançlar.